Hadi.
Kendimkine yakalandım o.
Evet kazandım abi. <laughs> Aa hala burada.
E, Furkan var ya bak, Furkan yemin ederim en sol köşelerde dolaşıyor. Biz böyle dara sıkıştığımızda pezevenk oynuyor. Furkan tam bir kahpesin.
Teşekkür ederim.
Net bu arada. Aa!
Nasıl?
<laughs> Zıplamam vardı.
Nasıl?
Zıplaması vardı herifin ya.
Zıplaması vardı.
Çok iyi ya.
O ne oğlum ya?
<laughs> Direkt.
Hadi!
La düşeceksin Eray.
<laughs> Attım aşağı.
Oğlum durmuyor, durmuyor.
Ya senin
Kanka durmuyor ama.
senin Eray.
İkiniz mi gittiniz lan?
Tek şey miydi ya?
Furkan mı geldi?
Yo. Aa. Az kalsın dışarıda kalıyordum.
Nasıl lan?
Oğlum araba gibi koyayım ya.
Ya s**tim şimdi o sivri burunlu arabanı. <laughs>
Altan. Altan gel.
Mükemmel Dodge Mission.
Bu arada fren falan olsa on numara olur koyayım.
Ama fren olsa kötü olur ya bu arada çünkü.
El freni mi?
Oğlum nasıl kötü olur la? Öyle bir şey yaparsın ki oynarsın
Aha! Aha dışarıda dışarıda
Abi ya
ki adamına koyayım.
ulan bu zor.
öyle bir oynarsın ki ama şey
<laughs> Adam attı be.
Ya Eray
sorun ne biliyor
<laughs> Oğlum ben ne alaka? Oğlum uğraşmadım.
Ben değil. Bırakır mısın beni? Bırakır mısınız beni? Bırakır mısınız beni?
dayan dayan dayan. Eray içeri gir, Eray içeri gir, Eray içeri gir. Eray, Eray.
Allah kazandık lan.
Kanka.
<laughs> Çok kolay oldu.
Oğlum patine çekiyorum.
Ben dedim ki bırakır mısınız beni?
Giremedim ki.
Lan ben tekim, durun bismillah insanım.
Koy lan.
Ha bisiklet alıp yaşamaya çalışacak. Anladım anladım. Lan vurun vurun.
<laughs> Alamıyorum. İpneye bak.
<laughs> Versen bakalım şuna.
Hayır.
Koduklarım. Lan dur.
Oğlum ben tekim ama ya. Bak şurada.
Aa, lan dur.
Lan şu ay, ay.
Lan Hakan beni bırak.
Oğlum çocuk öne geçti, şunu düşür. Oğlum şunu düşürsenize birbirinize kapışma. Ay.
Ya uçtu.
Abi.
Hayır.
Oha.
Uf uf uf. Herkes uçtu.
Ay senin gözün. <laughs>
Ya hayır.
Bu piçlesi.
La bisikleti alacak. Salak Eray vurup durma.
<laughs> Bir sarttı da bunu.
<laughs> Adam balerine döndü.
Ay
Ay amına arabanı. <laughs>
Abi bak bisiklete bindim Aktar abinin ölüsü içime girdi, ben de havaya uçtum ama.
Ya.
Bisiklet alıyor, bisiklet alıyor.
Hayır amına koyayım.
La vurma artık. <laughs> Oğlum öldürmeyin. Oğlum. Ya arabayı bırakın da kapışak.
Baba nasıl da zıplıyor amına koyayım.
Ya amına koyacağım hemen ya.
Abi. Amına.
Allah.
Yo.
Oğlum direkt bana çarpıyor muzu. <laughs> Bisikleti bıraktı bana çarpıyor.
Bak. Bak bak ya.
Benim ha.
Oğlum iki kişi kafama oynuyor ya.
Ya şu arabayı bırak Eray.
<laughs>
Ya salak arabayla öldürmece oynamıyoruz. Bisikleti alıp burada şey yapmaya çalışıyoruz. Mal mısın ya?
Gülmekten ya.
Bisiklete zıplamaya çalış. Abi. Lan bu böyle puan kasıyor. <laughs> Oh.
Kafama teker bıraktı adam.
Kafama araba geldi ama.
Ya oğlum şu arabaları bırakın. <laughs>
Lan açacağım. <laughs>
Yok. Ya birisi arabanın üstüne çıkıyor ya.
Sana vurmuyorum bak. Bak oğlum geri git.
Baba baba puan kasıyor, puan kasıyor.
<laughs>
Heh.
Az önce dojladığımı gördün mü?
Lan ben bisiklet düş- lan ne oluyor, ben kalkamıyorum ayağa. Lan beni bisiklet öldürüyor.
Oğlum bağırma lan.
Oğlum ben maviyim, o tek.
Merhaba.
Ne alaka?
Bitirdi abi, oyunu bitirdi, oyunu bitirdi.
Allah.
Lan. <laughs> Oh.
Ay.
Furkan abi ne yapıyor?
<laughs> Kaostan çaldım bisikleti.
Oğlum ben hiçbirinizi görmüyorum amına koyayım. Ne alaka?
Ya.
Oy.
Lan bir fakeleyemedin.
Baba.
Tersine uçsana ama.
Roket atmak yok ya.
Lan ben kullanamıyorum amına. Ah, ah çalıştırdım. La bir dur ya. Ya öleceğim şimdi onu.
Ayda.
<laughs> Ölmediğin için sıkıntı yok. <laughs> Hadi Muzo.
Furkan'ı göremiyorum.
Ya orospu gibi oynuyor.
Biz nasıl kilitleniyoruz lan?
Füze yok oğlum, füze yok.
Ben seni gördüm Muzo.
Kitlenme kitlenme hayır.
Bize yok mu?
Füze yok.
Füze yok, sadece taramalı var.
Oğlum bu kim?
Şeyi nasıl açıyoruz lan? Açılmıyor. Bir. Asiktir.
Furkan oha ya. Oğlum vallahi çok saçma. Bu kadar iyi vurması imkanı yok.
Niye lan? <laughs> Adam inanmıyor benim vurmama.
Vurdu.
Hani geçmedi.
Lan.
Lan nasıl nasıl Furkan nasıl?
Kanka oynamasını biliyorsan sıkıntı yok.
Ya sikeceğim.
Oğlum G'ye basıyorum gitmiyor bu amına kodum şey.
Fareyle oynuyorsun kesin amına koyayım dışarı alırken. Ben
Hayır oğlum.
Yemin ederim fareyle oynamıyorum.
biliyorum seni. Başka türlü nasıl oynayabilirsin amına?
<laughs> Üçünü de vurdum anasını satayım.
Abi ben bir şey
Ben de onu istemem.
Bowling topları geliyor Hakan.
deniyorum şu anda.
Hakan bowling topları geliyor.
Hani nerede? Ha gördüm.
Yukarıdan geliyor.
Evet geldi. <laughs>
Ya. Ya.
Ben görmedim lan.
O kadar saçma harita ki hiçbir şey anlaşılmıyor.
Ne güzel çarptın lan. Oho. Ne oluyor lan?
Oğlum.
<laughs> Kaç tane roket attılar ha?
<laughs> Bombalıyor. <laughs> Üzerine hala atıyoruz bu arada.
Kim o? Kim o yandan uçan?
Ben vurdum.
Lan oğlum dur.
Aşağı düşecek ya.
Ona koyayım, çok sinirlendim şu an. Anasını sikeyim. Dön artık, dön dön.
Eray çiğneyip geçiyor zaman.
B'ye de basıyorum olmuyor. Ha?
Öyle nasıl öldü bu?
Ulan
Kafalama düştü.
Abi bak.
gülmekten oynayamıyorum. Eray orada cebelleşiyor biz üstünde.
Kafasını çarpıp ölüyor.
Muza ne güzel üstüne basıp geçti lan orada.
Lan nasıl?
Oğlum kafasını çarpıp ölüyor. Kaskı yok.
Ben de ben de ben de la.
Eray.